Florya projesinin tüm proje süreciyle ilgileniyorum. Kemerburgaz projesinin tüm inşaat işlerini yapıyorum. Galatasaray Adası'nın tüm inşaat işlerini yapıyorum. Mecidiyeköy projesinin başından sonuna, ofisten dönüşümüne, projelendirilmesi, satış sunumuna, lansmanının yapılmasına ve ilk baştaki satışıyla ilgilendim. Şimdi de Metin Başkanımız bununla ilgileniyor. Bir de Sportif AŞ'nin ve derneğin banka ilişkileri, nakit akışı ilişkileriyle birlikte Dursun Başkanımızla birlikte çalışıyorum. Bunu ben söylemek zorunda kaldığım için de özür diliyorum. Yani yaptığım bir şeyi söylemek için değil ama yani çok teşekkürler teveccühünüz için. Duygulandırdınız beni. Çok sağ olun. Sadece bilerek söylenmediği için gücüme gidiyor. Onu söyleyeyim. Yani bunun size şeyce gelmesin. Çünkü bilerek söylenmiyor maalesef. Bugün bu kanıyı net olarak anladım. Bunlar sanki futboldan anlayan, futboldan da anlamam ki ben bir şeyi yönetmeye çalışıyorum.